Herkese merhabalar. Erdem Başban efendim. Şimdi bu videoda neler anlatacağım size, hemen hızlı bir giriş yaptım. Costco'ya geldim. Öncelikle onu söyleyeyim. Costco'da alışveriş yapacağım. Neden alışveriş yapacağım? Geçen gün arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Ee, Amerika pahalı mı, pahalandı mı? İşte enflasyon var mı, yok mu? Bana göre çok fazla fark yok ama arkadaşlar tabii uzun sürede süredir Amerika'da yaşayanlar diyor ki eskiden daha ucuzdu. Bilmem ne falan filan. Yani o yüzden böyle bir e, şey yaptık, arada kaldık. Dedim ki bunun en güzel yolu şu olabilir. Ben bundan yaklaşık yirmi ay önce iki bin yirmi üç Mart on beşte e, video çekmişim Costco'da ve aylık alışveriş yapmışız, böyle bir şeyler almışız. E, ve işte üç yüz küsür dolar tutmuş. Onu da böyle listeledim. Evet, ne aldığımızı videolarda, videoda neler aldığımızı hanımla beraber alışveriş yapmışız. Videoda neler almışız çünkü etiketleri de göstermişim. Hepsini not almışım. Aldığım ürünleri, fiyatlarını falan böyle bir kağıda yazdım. Ondan sonra da hanıma dedim ki ya bak bakalım dedim, bunların arasında eksiğimiz var mı? Şimdi hepsini alma şansım yok sonuçta. Ama eksik olanları söyledi bana. O eksik alanları e, şimdi bir daha alacağım ama e, olmayanları da e, nasıl olsa ürünler hemen hemen hep aynı olduğu için şey yapacağım, göstereceğim fiyatları. Çünkü etiketleri çekmişim. Evet, yirmi ay önceki Costco alışverişiyle e, şimdiki Costco alışverişi arasında fark var mı efendim? Onu hep beraber göreceğiz. Videomuz başlıyor. Efendim bu arada hemen videonun başında hiç daha alışverişe başlamadan sizden rica ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. E, çünkü videolarımız genelde abone olmayan kişiler tarafından daha fazla izleniyor. Ben bakıyorum istatistiklere. O yüzden abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Amacımız yüz bini geçmek. yüz bini geçtikten sonra daha güzel şeyler yapmayı planlıyoruz. Lütfen abone olun, bizi takip edin, takip ettirin. Evet, teşekkür ediyorum. Ve alışverişimize başlıyoruz. Evet efendim, Alfretta Costco'ya geldim. Genelde burayı tercih ediyoruz çünkü burası daha büyük bizim oradaki e, Cumming'deki Costco'ya göre. Bazı ürünler burada var, bazı ürünler orada var. İşte atıyorum süt alacağım zaman buradan alıyorum ama içtiğimiz süt çünkü burada var. Ee, ama burası daha büyük bir Costco ve hep de aynı güzergah. Buradan böyle gidiyoruz. Önce bu bakery meyve tarafına gidiyoruz. Meyve sebze tarafına gidiyoruz. Ondan sonra da öbür taraftan ala ala en sondan çıkıyoruz. Şimdi neler almışız neler bir önceki videoda. O videoyu bulabilirsiniz. Kanalda mevcut zaten. Onu görebilirsiniz. Ee, işte ne bileyim kola almışız. otuz beşlik kola almışız önce. Böyle e, şeyden almışız. Ee, nedir onun ismi? otuz, üç yüz elli mililitrelikler, üç yüz otuz mililitreliklerden kola almışız. Şimdi önce kolanın fiyatıyla başlayacağız. Sonra da meyve falan almışız. Meyve sebze almışız. Onları teker teker size göstereceğim efendim.
Evet, kola bölümüne geldik. Biz bundan almışız otuz beşli. Ee, üç yüz otuz mililitre olanlardan ve kolanın fiyatı da şu anda on sekiz elli dokuz. Biz yirmi ay önce kaça almışız? on yedi altmış dokuz almışız. on yedi altmış dokuz şu anda on sekiz elli dokuz. Yani doksan sent artmış. Evet. Evet, doksan sent yirmi aya göre, yirmi ay önceye göre daha da artmış. Sonra soğan almışız, havuç almışız. Havucun olduğu bölüme doğru gideyim. Ha, muza gideyim, muz var. Ee, muz ne kadarmış? Muz almışız. üç librelik muzlardan almışız. Evet. Muzu bir seksen dokuza almışım. Şu anda bir kırk dokuz. Efendim havuç almış hanım o zaman yirmi ay önce böyle bu havuçlardan almış. Havucun fiyatı şu anda dört altmış dokuz. Biz o zaman beş dolara almışız. beş dolara. Yani otuz sent daha pahalıya almışız. Şu anda havuç mesela otuz sent daha ucuz. Soğan almışız. on librelik soğanlardan almışız. E, fakat e, şu anda on librelik soğanlar yok. Böyle beş litrelik, beş librelik yani iki buçuk kiloluk soğanlar var. Onun fiyatı ise üç doksan dokuz. üç doksan dokuz. üç doksan dokuz. Biz o zaman on libresini sekiz elli dokuza almışız. Yani şu anda beş libresi dört dolardan az. Biz o zaman sekiz elli dokuza almışız. Yani bundan iki tane alsak düşünün ne kadar, elli dokuz altmış sent daha ucuza geliyor. Şu anda iki tane bundan almış olsak o zamanki fiyata göre altmış sent daha şey oluyor. Evet, size de göstereyim şöyle. Bakın eriğin fiyatı dört yirmi dokuzmuş o zaman. Şu anda erik alacağım. Evet. beş doksan dokuz. Erik artmış. Bir tane erik alıyorum efendim. Şu erikten aldım, beş doksan dokuzmuş. O zaman eriğin fiyatı dört yirmi dokuzmuş. Yani bir buçuk dolar falan daha fazla. bir, bir altmış. Evet. Erik pahalanmış yani. Erik pahalanmış. Başka ne almışız? Mandalina almışız mesela. Hemen oraya doğru gidiyorum mandalinaya. Mandalinaya doğru gidiyorum efendim. Şöyle döneyim. Evet. Mandalinayı o zaman altı seksen dokuz almışız. Aynı. altı seksen dokuz mandalinanın fiyatı. altı seksen dokuz. Aynı fiyat. Yani yirmi ay önceyle aynı şu anda. Bir tane mandalina aldım. Evet, bu salatalıklardan almışız. O zaman şu anda altı doksan dokuz salatalığın fiyatı. yirmi ay önce aldığım salatalığın fiyatı beş doksan dokuzmuş. Yani bir dolar artmış. bir dolar artmış efendim. Şu salatalıktan alıyorum iki tane. İki tane aldım şu salatalıktan.
Evet. bir dolar artmış salatalık. Sonra şu biberden almışız. Evet. Biberden aldığımız bu ne kadarmış? altı seksen dokuzmuş. O zaman aldığım fiyat ise e, altı kırk dokuz. Evet. Bu da kırk sent artmış. Bu kırk sent artmış şu gördüğünüz gibi. Bazı ürünler artmış, bazı ürünler ise e, aynı kalmış. Hatta bazı ürünler daha ucuz mesela. Evet, değişik. Mesela soğan düşmüş, muz düşmüş. Şu domateslerden almışız. Evet. Şu domateslerden almışız. beş elli dokuza almışız. O zaman domatesin fiyatı dört doksan dokuzmuş. Yani altmış sent. altmış sent şu domateslerin fiyatları artmış. Evet. Şimdi ekmek tarafına geçmişiz. Evet, şu parmesanlı ekmek görüyorsunuz. Ee, bizim aldığımız ekmek biraz daha değişikmiş ama parmesanlı diye geçiyor. Bu da aynı şekilde parmesanlı. Fiyatı yedi doksan dokuz. Biz de o zaman yedi doksan dokuz almışız ekmeği. Ekmeğin fiyatı aynı, artmamış yani. Evet, ekmeğin fiyatı aynı, artmamış. Ekmek şurası. Evet, şu fresh bölümüne doğru gidiyorum. Oradan biz neler almışız hemen söylüyorum size. Ee, karnabahar, mantar, ıspanak, e, marul, mix spring, e, dragon fruit'un şeyini göstermişiz. Hatta hanım girmiş. Ondan sonra onların fiyatlarını göstermiş. Eyvah, uçtu. Ee, girip bakalım. Şimdi ne almışız? Karnabahar. Karnabaharın fiyatı ne? Mantar almışız galiba. Mantarın fiyatına bakalım hemen. Hemen mantarın fiyatına bakalım. Şimdi burada karnabahar var mı? Karnabahar var. Evet. Karnabahar dört doksan dokuzmuş. Evet, görüyorsunuz. Gene aynı. Karnabaharın fiyatı gene aynı. dört doksan dokuz. O zaman da dört doksan dokuz almışız. Mantarın fiyatı. Mantar beş otuz dokuza almışız. Bu dört doksan dokuz. Gerçi bizim aldığımız beyaz mantarmış. Onu görmüyorum şu anda. Ee, ama bunun fiyatı dört doksan dokuz. Biz o zaman dört otuz dokuza almışız mantarı. Evet. Dediğim gibi karnabahar aynı fiyat. Mantar biraz daha ucuza almış, şey yapmışız. Ee, ucuza almışız galiba mantarı. dört otuz dokuza almışız. Ama bizim aldığımız beyazdı. Bu bunlardan değildi. Muhtemelen eğer burada olsaydı daha ucuz olabilirdi diye düşünüyorum. Sonra bakalım. Belki ileride görebiliriz. Ispanak almışız galiba. Ispanak almışız galiba. Evet, bunlardan almışız. Şu ıspanaktan almışız. Ispanak kaça almışız? dört yirmi dokuza almışız. Şu anda dört otuz dokuz. on sent artmış. on sent artmış. Sonra şunlardan almışız. Mixlerden almışız. Ee, dört yirmi dokuz almışız. Gene aynı dört yirmi dokuz. Fiyat aynı. yirmi ay öncesine göre aynı fiyat. O zaman ejder meyvesini göstermiş ama ejder meyvesini şu anda göremedim fiyatını, o yüzden size gösteremiyorum. Bu arada gene fiyat gösterebilirim size. Mesela çileklerin fiyatı yedi elli dokuz. Efendim yirmi ay önce şu peynirden aldığımızı söylemişim. Biz çok seviyorduk. Bu ara yemeği bıraktık ama çünkü başka çeşit peynirler yiyoruz. Bunu bıraktık. O zamanki fiyatı on iki doksan dokuzmuş. Şu anki fiyatı da on iki doksan dokuz. Yani yirmi aydır e, bu ürüne zam yapmamışlar efendim. Aklınızda olsun. yirmi ay önceki fiyatla şu anki fiyat aynı. on iki doksan dokuz. Devam ediyoruz. Yani çok iki kişiyiz sonuçta. Çok da peynir tüketemiyoruz. Ama seviyoruz, alıyoruz da. Ee, eve gelirken baktım biraz peynir varmış aslında. Almak istedim. Ama sonra dedim ki ya dur şunları önce bunları tüketelim. Zaten kilo alıyoruz. Öyle kaldı. Bu benim aldığım süt. Süt bölümü genelde şundan alıyorum. Evet. Genelde bundan alıyorum. Ee, bu sütü seviyoruz. Bu sütü o zaman beş kırk dokuza almışız. Yine alacağız bu sütten. Ama fiyatını göremiyorum. Ne kadar acaba? Evet vallahi sizin için çektim. beş kırk dokuz sütün fiyatı. Bu sütten alıyoruz. O zaman aldığımız fiyat da zaten yine aynıymış galiba. Evet beş kırk dokuzmuş. Sütün fiyatı yirmi ayda artmamış efendim. yirmi aydır aynı sütün fiyatı. Evet biliyorsunuz bu sulardan kullanıyoruz genelde biz. Damacana yerine şöyle kırklıklardan alıyoruz. Bunlardan alıyoruz, bayağı bir gidiyor bize. Yani aslında damacanaya denk geliyor. Bunun fiyatını hemen söylüyorum size. altı kırk dokuz görüyorsunuz. altı kırk dokuz suyun fiyatı. Evet. Aynen. altı kırk dokuz. Biz o zaman kaça almışız suyu? altı elli dokuza almışız. on sent daha düşük şu anda suyun fiyatı. Hemen ben bundan alayım iki tane. Efendim ilk izlenimlerime göre bazı ürünler gerçekten düşmüş fiyatı. Bazı ürünlerin fiyatı artmış. Enteresan. Genelde bize tabii hep düşer biliyorsunuz. Şey hep yükselir. Hiç düşmez. Burada bazı ürünler düşmüş. Bazı ürünler de artmış. En büyük artışı şeyde gördüm. Bir biberde gördüm galiba değil mi? Bir dolarlık bir artış var. Yo, erikte. Erikte gördüm. Erik bayağı artmış. Evet, şimdi kahve almaya gidiyorum. Daha doğrusu kahve fiyatını göstermeye gidiyorum. O zaman kahve almışız. Şimdi kalkıp da vay efendim Starbucks'ı protesto etmiyor musunuz demeyin. yirmi ay önce almışız bundan yani. Evet, şurada fiyatını göstereyim size. Bundan almışız yirmi ay önce. kırk bir seksen dokuza almışız. Şu anda otuz bir doksan dokuza düşmüş. Evet, biz hatta şundan medium'dan almışız.
otuz bir doksan dokuza düşmüş. Neredeyse on dolar düşmüş indirimde. Almayacağım, o ayrı. Ama sadece fiyatı gösterdim. O zaman almışız. on dolar düşmüş vaziyette şu anda. yirmi ay önce bundan almışım ben, yirmi dörtte Activa'nın bu yoğurdundan almışım. Şu andaki fiyatı on seksen dokuz. on seksen dokuz. O zaman ise kaçmış? yedi kırk dokuzmuş efendim. on seksen dokuz. Oha. Bayağı üç dolar daha fazla. O zaman üç dolar daha ucuz almışız. Evet. Bu arada bundan bağımsız kullandığımız, evdeki kullandığımız yoğurt bu. Tam bir ev yoğurdu. Yani gerçekten hiç öyle paketli yoğurt gibi değil. Tadı falan tam bizim ağzımızın tadına layık. Gerçekten bizim damak tadımıza uygun. Aklınızda bulunsun efendim. Fiyatını da göstereyim şöyle. Yani bu yoğurdu şiddetle tavsiye ediyoruz. Şunlar falan tırt. Bir ara bunlardan kullanıyorduk. Görüyorsunuz Greek yoğurt diye satılıyor. Ama hiç güzel değil yani. Bence bu, bu daha başarılı. Bu biraz daha böyle Indian diye geçiyor. Indian Home Style e, yoğurt. Bunu tavsiye ediyoruz. Evet, rafların arasında geziyorum. Bundan sonrasında böyle biraz ıvır zıvır almışız kendimize. Eğlenceli şeyler almışız. Kraker mraker, turşu. <laughs> Öyle şeyler almışız. Onlara doğru bakıyorum. Geziyorum. Nutella almamışız ama Nutella'nın fiyatını göstermişim. O yüzden onu da kontrol edeceğim. Burası tekstil bölümü biliyorsunuz. Bazen çok indirim oluyor. Hele şu anda Black Friday dönemindeyiz. Daha da indirim vardır diye düşünüyorum. Evet. Buralar böyle göstereyim size. Elimde kamerayla gezen bir adam olarak biraz ilgi çekiyorum galiba. İnsanlar beni kontrol ediyorlar. Bana bakıyorlar. Evet. Şu turşudan almışız. Evet. Tamam, buldum. Şu turşudan almışız. Turşuyu kaça almışız? dört doksan dokuz almışız. Turşuyu. Şu anda da dört doksan dokuz görüyorsunuz. Denemek için almışız ve bunu hala yiyoruz. Seviyoruz çünkü bu turşuyu. Denemek için almışız. dört doksan dokuz almışız. Hala dört doksan dokuz. Bakın şunu da çok seviyor hanım. Ee, kurutulmuş domates. Bunu da çok sever. Çok da kullanıyoruz, tüketiyoruz. O bayağı mezelere falan kullanıyor. Aklınızda olsun. Efendim bu kullandığımız bir şey mısır. on ikili konserve. Ee, çok pratik oluyor. Bunu o zaman e, şu anda on doksan dokuz. O zaman biz on bir altmış dokuza almışız. on doksan dokuz. Yani şu anda daha ucuz. yirmi ay önce daha pahalıya almışız bunu. Mısır konservesini. Evet. Devam edelim bakalım. Tekrar bakayım, check edeyim, kontrol edeyim. Evet, on bir altmış dokuza almışız. Şu anda on doksan dokuz. yetmiş sent daha ucuz bugünümüzde.
O aldığımız şeyler var. Böyle değişik tadımlık böyle çerezler falan almışız ama onları göremiyorum. Onlar şu anda yok. Ha, burada galiba. Aynen aynen aynen. Aynen. Şş, evet. Tamam, buldum şimdi. Evet. Şu. Heh. Şundan almışız. O zaman hanım denemek için almış. Bunun fiyatı o zaman kaç paraymış biliyor musunuz? altı kırk dokuzmuş. Hemen kontrol şey pardon sekiz kırk dokuzmuş. Aynen. sekiz kırk dokuzmuş bunun fiyatı. Hemen kontrol ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sekiz kırk dokuz gene aynı fiyat. Aynı. Evet. Bir de o zaman videoda gördüm. Ee, hanımefendi, değerli eşim Selvet bundan almak istemiş, sonra vazgeçmiş. Ee, o zamanki fiyatını ben not almışım ama her şeye rağmen e, sekiz doksan dokuzmuş. Hala sekiz doksan dokuz. Şu ürünün fiyatı hala sekiz doksan dokuz. Bunu almaktan vazgeçip şundan almış. sekiz kırk dokuza. O zaman da sekiz kırk dokuzmuş. Evet. Sonra bu konflekslerin fiyatına bakmışız efendim. Evet, çevirebilirim. Konflekslerin fiyatına bakmışız. O zaman yiyorduk, bu ara yemiyoruz. Konfleksin fiyatı sekiz elli dokuzmuş. Şu anda dokuz doksan dokuz. Şunlardan alıyorduk biz. O zaman sekiz elli dokuza almışız. Şu anda dokuz doksan dokuz. Efendim o zaman şu çikolatadan iki tane almışız bu çikolatadan. on dört altmış dokuza almışız. Doğru söylüyorum. on dört altmış dokuz almışız. Şu andaki fiyatı on beş doksan dokuz. Evet, bir dolardan fazla artmış bu. Şu anda fiyatı. bir dolardan fazla artmış. Görüyorsunuz on beş doksan dokuz. Biz o zaman on dört altmış dokuz almışız. Evet. on üç doksan dokuzmuş. Şu andaki fiyatı aslında on üç seksen dokuz şu ikili Nutella'ların. on üç seksen dokuz. Yani o zamana göre on sent daha ucuz ve şu anda da dört dolar indirimde. Yani dokuz seksen dokuza geliyor. dört dolar indirimde. Bence alayım bundan ben bir tane. Evet, şu ikili büyük Nutella'lar. Evet, on üç seksen dokuzmuş. Şu anki fiyatı on üç seksen dokuz ve dört dolarda indirimi var. Efendim en son olarak da ıslak mendil almışız. Bunu çok kullanıyoruz çünkü bu ıslak mendilini. Ve ıslak mendili görüyorsunuz on altı doksan dokuz. O zamanki fiyatı da on altı doksan dokuzmuş. Yani yirmi ayda hiçbir şekilde bunun fiyatı artmamış.
Evet efendim, alışverişimizi tamamladık, sonuna geldik. Şimdi liste burada. Notunu da aldım, hangisinin arttığını, hangisini. Şimdi durdum, teker teker videoları izledim. Hangisi arttı, hangisi azalmış yazdım. O zaman bazı şeylerden ikişer tane almışız. Ee, mesela domates gibi, salatalık gibi ikişer tane almışız falan. İşte ne bileyim, e, bazı ürünleri şu anda almadım ama fiyatlarını size gösterdim. Onları alt alta topladığım zaman bazıları artmış, bazıları azalmış. Mesela kola artmış, işte erik artmış, biber mix artmış, salatalık artmış, domates artmış, ıspanak artmış. Ee, o yirmi dörtlü yoğurt Activia o artmış. Efendime söyleyeyim başka konfleks artmış, çikolata artmış. Bazıları bir doların üzerinde artmış, bazıları böyle sent artmış. Ama artmayanlar da var, eksilenler de var. Yani azalan, fiyatı düşenler de var. Havuç gibi, soğan gibi. Efendime söyleyeyim mandalina, ekim, mand-, pardon mandalina aynı kalmış. Ee, su gibi, kahve gibi, Nutella gibi, başka, e, mısır konserve gibi. Onlar da efendim azalmış. Soğan, havuç falan fiyatı düşmüş yani. Bazılarının da hiç değişmemiş. Totale vurduğum zaman, yani şu o zamanki listeyle şu anki listeyi topladığım zaman, ee, o zaman üç yüz on dolar tutmuş. Şu anda hesaplıyorum. Hepsini alt alta topluyorum. A-, a-, eksilenleri, azalanları çıkartıyorum. Aynı alışverişi yapmış olsam şu anda üç dolar daha ucuza buradan çıkabilirmişim. Evet. Aldığım ürünlerin aynısını, o zaman yirmi ay önce aldığım ürünlerin aynısını tekrar alsam, e, şu anda üç dolar, iki yani yirmi ayın sonunda üç dolar daha ucuza mal edebiliyormuşum. Evet. Şimdi bundan sonra siz karar verin. Amerika'da enflasyon var mı? Market fiyatlarında artış var mı? Yok mu? Tabii ki şimdi bu böyle bir genelleme yapamayabiliriz. Yani her üründe olmayabilir ama o zamanki elimizde veri olarak o zamanki alışveriş listem ve şu andaki fiyatlar var. O zamanki fiyatlarla şu andaki fiyatları kıyasladığım zaman o zaman sepeti üç yüz on dolara doldurmuşken şu anda üç yüz yedi dolara doldurabiliyormuşum. üç dolar daha az yirmi ay öncesine göre. Evet, durum odur efendim. Böyle de bir video olmuş oldu. Evet efendim, videonun sonuna kadar gelmişken sizden rica ediyorum, abone olmayanlar çok fazla izliyorlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Hedefimiz yüz bini geçmek. yüz bini geçersek daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Hedefimiz o. Lütfen abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın, likelayın. Ee, bizi takip edin, takipte kalın efendim.
Bu arada videonun sonuna gelmişken I T kursumuz için bütün açıklamalar bu videonun altında mevcut efendim. Ee, benim kursum bitmek üzere, az kaldı. Güzel de gidiyoruz. Hatta kursumuza daha sonra İngilizce derslerine de başlayacağız. Aklınızda olsun. Talentify Lab. Bütün kontak adresleri bu videonun altında. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Arkadaşlarımız hemen size geri dönüş yaparlar. Evet, Talentify Lab aklınızda olsun. Ee, mutlaka ım, ulaşırsanız her türlü bilgiyi alırsınız. İngilizce kurslarımız da başlayacak bu arada. Evet. Onun haricinde yatırımlık videolar için, yatırımlık, e, yatırım fırsatları için bu videonun altında Fatih Bey'in adresi var. Fatih Bey'e ulaşabilirsiniz. Bu mail atarsanız ben sizi yönlendireceğim. Evet, eşimin de, e, YouTube kanalı var. Aklınızda olsun. Hani belki abone olmak istersiniz. Durum odur efendim. Videomuzun sonuna geldik. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.